Müzemizin bu tablosu Felak Veras'ı da ezberledim güzel.
Usta bugün erken çıksam.
Konuşma, penseyi ver.
Hayda. Lan zil mi ışık mı bu? Zilmiş.
Hacı bu kaç?
İki oğlum, kaç olacak?
Bilemedin, kalın bir.
I ball like I'm playing the way.
Adam mı lan bu? Karı gibi bak.
Tabii oğlum.
Karı gibi bak böyle.
Uyan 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 uyan. Uyanmıyor ya. Uyan.
Nasıl hissediyorsunuz? Harika, çok güzel.
Oğlum sana atlet aldım.
Teşekkürler anne.
Yani ne yapacaksınız? Ne oldu amına koy?
1 2 1 1 2 2 4 4 4 4 8 8 2 10 melek dilli dilli yapıştı melek gelle gelle gele beni yar gele beni ya gele beni yar gele beni ya.
Neşter.
Kalp ritmi stabil.
EKG'yi verin.
Adamın gizini ne yapmış? Baba, annemle nasıl tanışmıştınız?
Okulun ilk günüydü oğlum.
20'si. Merhaba.
22 Aralık.
Yani yarın.
Saat akşam 7'de.
Afyon Kocatepe Üniversitesi.
Atatürk Kongre Merkezi'ndeyiz.
Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan? <laughs> Sus lan bu kız çaktırma. Değil mi lan, değil mi? Plan bu. Saatlerinizi ayarlayın.
Bakalım, ateşimiz gayet normal.
Şu hayvanın götünü sağlam tutun da ilacı sokamıyorum. Dur dur sok.
Üniversitede yeni bir yağmur dansı öğrendim.
Aynı kalkıp göt yönetsin.
Hedefim 1 milyon, kendime güveniyorum Kenan Bey. İlk soru geliyor sevgili izleyenler. Ya. Siktir şimdi. Arkadaşlar bol paslı kaleye yakın oynuyoruz, okey? Bak sen sağ kanattan ya da sikerler kafamıza göre oyna.
Ben forvete geçsem
Saçlarım ipek gibi koku.
2 haftadır ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan! Ya ülke nereye gidiyor ya? Uyandırın çocuğu!
Sen atacaksın götüre.
Alo polis mi? Evimde hırsız var.
Sakin olup bizi bekleyin.
Pedere dedim ki ben bu Gizem'i seviyorum dedim, vurdum kapıyı çıktım.
Sikerim Gizem'i gide sen.
Baba vurma baba.
Birader cayma yok bugün benlesin. Anam. Oğlum sen benim kardeşimsin ya, sen kardeşim gibisin sen benim. Ben seni atar.
Arkadaş akşam ezanından önce eve gelinmeyecek.
Doğru dedeciğim.
Ha bir de küpe takmayacaksınız bak.
Tamam dedeciğim.
Ha bir de topunuzu siktirtmen bana, gidin kendi mahallenizde oynan.
Gülmeyin bir de. Gülme sikerim.
Oğlum erkek dediğin bakımsız olur. Ne lan öyle?
Şarj aletim Aykut'ta kalmış.
Kim o? Ananız. Oğlum biz seninle iyi anlaşmıyoruz mu?
He evet.
Niye kan kardeş değiliz?
E, olalım abi o zaman.
Bir kart seç. Bana gösterme. Geri koyuyorum. Tuvalete git şimdi. Sıç şimdi. Yıka şimdi. Kupa 2.
Peki küresel ısınma hakkında ne düşünüyorsunuz sayın profesör?
Küresel ısınma.
Yalnız ülkeye sahip çıkmaz hocam. 55'te Ecevit de bana.
Birleşip Osmanlı ordusuna bir yerde ben öleyim. Oğlum bir dur ben vereceğim. Oğlum ne olur? Vereceğiz diyoruz ya sana.
Oğlum getir o telefonu buraya.
Hemen hocam getiriyorum hocam.
Telefon benim.
Buyurun hocam.
Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan. Android'den Breakfast Dream Adventure indir. Yardım. Anne. Amin. Amin. Bayanlara nazik olmak lazım biliyorsun. Ondan sonra dedim ki gelmezsen gelme be bana sarı mı yok lan bu sen kimsin amına koyayım dedim.
Bir devrimci vardı. Guerra, Guerra, Che Guevara.
Anasının amına. Oğlumuz ne işle meşgul? Vine çekiyorum. Vine derken? Siz kızı başkasına verin. Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal mal. Evet şimdi de sıradaki şarkıyı sevip de ananızı... Şey, ananıza gelsin. Günaydın Halil Bey. Günaydın. Saçınız neden böyle? Götümden. Kameramıza göt dedi. Arkadaşlar hiç merak etmeyin bu sayfa benim. Hadi bakalım.